Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, bildiğiniz üzere tüm dünyayı etkisi altına alan bir virüs salgınıyla karşı karşıyayız. Özellikle ülkemizde de son günlerde artan vakalar hepimizi üzmekte. Bu nedenle devletimizin çağrısına öncelikli olarak hep birlikte katılıp evde kalalım, sağlıklı olalım diyoruz. Fakat tabii ki devam eden bir hayatımız var, devam eden bir eğitim hayatımız var. Bildiğiniz üzere ilk günden itibaren Mercan e-KURS sistemini devreye soktuk ve öğrencilerimize uzaktan eğitim derslerine başladık. Hatta buna özel bir isim verdik, MerCanlı Dersler dedik. Hem öğretmenlerimiz birebir olarak öğrencilerimize ulaşmakta, hem rehberlik servisimiz hem kurum müdürlerimiz sizlerle sürekli irtibat halinde bu süreci en iyi şekilde yönetmekte. Mercan e-KURS sisteminin başlangıçtan itibaren hikayesine baktığımız zaman uzun dönemden beri çocuklarımızla ilgili tespitimiz şu idi. Çocuklarımızın başarısını daha üst sıralara çekebilmek için çocuklarda mutlaka tekrar alışkanlığını kazandırmamız gerekir. Mercan Koleji olarak bunun için altyapısı uzun bir döneme dayalı olarak Mercan e-KURS sistemini kurmuş olduk. Aslında bunu gelecek yıl yani Eylül ayından itibaren devreye sokup hem günlük tekrar ihtiyacını hem haftalık hem aylık tekrar ihtiyacını gidererek çocuklarımıza tam öğrenmeyi gerçekleştirmek için böyle bir e-kurs sistemini kurmuştuk. Fakat ne yazık ki diyorum, böyle bir zamanda bunu test etme imkanına sahip olduk. Ama gördüğünüz üzere tüm ülkemizde eğitim kurumlarına, hatta bakanlığımıza bile baktığımız zaman hepsinden daha erken bir zamanda bu e-kurs sistemini online canlı dersleri en güzel, en iyi, en sağlıklı şekilde yapabilme imkanına sahip olduk. Tabii ki bununla ilgili olarak bunu oluşturan birçok yazılımcı arkadaşa burada da teşekkür ediyorum. Ayrıca bunu ilk günden itibaren iyi bir eğitim vermiş olduğumuz öğretmenlerimizin çok iyi şekilde değerlendirmesi hepimizi aynı zamanda mutlu etti. Değerli velilerimiz, Mercan Koleji olarak ilk günden itibaren her zaman söylemiş olduğumuz gibi en iyisindesiniz ve eğitimi siz sağlığınızı korumaya bakın. Eğitiminizi zaten biz en güzel şekilde, en iyi şekilde devam ettiriyoruz. Çocuklarımıza da buradan sesleniyorum. Sevgili çocuklarımız, Sadece canlı dersler bittiğinde ders bitmiyor. Bildiğiniz üzere gün içerisinde canlı dersleri izledikten sonra bunların tekrarlarını da yapmanız gerekmekte. Hem dijital ortamdaki yayınlarımızı kullanın hem de elinizde yeterince zaten kaynağımız var. Bu kaynakları da düzenli şekilde öğretmenlerimizin vermiş olduğu reçeteler doğrultusunda düzenli şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Ve okulun açıldığı zaman bile ilk söylemiş olduğum şey neydi? En iyisindesiniz, bunun hakkını çalışarak veriniz. Teşekkür ediyorum. Önce sağlık diyorum. Eğitim de zaten bizim kontrolümüzde en iyi şekilde devam etmekte. İyi günler diliyorum.